Kur'an'da ismi geçen bir salih kul var, bilirsiniz. Lokman Hekim. Bazı alimler onun peygamber olduğunu da zikretmişlerdir. Lokman Hekim bir velidir alimlerin çoğunluğunun temasına göre. Bu zat büyük bir Allah dostu. Fakat bir köle, siyahi bir köle. Efendisi bir gün Lokman Hekim ve diğer kölelerine bir emir veriyor. Şöyle diyor. Bahçelerime gidin, oradan meyve toplayın, bana meyve getirin. Canım meyve çekti diyor. Lokman ve diğer köleler bahçelere gidiyorlar. Ama Lokman diğer kölelerin yanında sanki bir acuze gibi, daha pasif, sözü geçmeyen, rütbesiz bir köle. Kölelerle Lokman meyveleri topluyorlar fakat nefisleri ağır basıyor, topladıkları meyveleri teker teker afiyetle yiyorlar. Sonra efendiye geri dönüyorlar. Efendi diyor ki meyveler nerede? Köleler diyorlar ki Lokman yedi. Efendi Lokman'a çok ters bakıyor. Onun böyle bir şey yapacağına ihtimal vermiyor. Ama bu kadar köle şahitlik ediyorsa demek ki doğrudur diyor. Lokman'a çok ters bakıyor. Lokman anlıyor ki efendi inandı. Diyor ki efendim, bir kölenin efendisine asi olması Allah'ın razı olmayacağı bir şeydir. Ben Allah'ın razı olmayacağı iş işlemem. Ben size bir fikir vereyim. Bizi imtihan edin. Nasıl olacak Lokman diyor. Bize bol bol sıcak su içirin. Sonra bizi ovada koşturun. Atınıza binin. Hepimizi bütün kölelerle beraber beni ovada koşturun. Ak gün, kara gün, ak koyun, kara koyun, çürük sağ orada belli olur. Efendinin aklına yatıyor. Tamam diyor. Veriyor bunlara sıcak suyu. Veriyor bunlara sıcak suyu. İçiyorlar sıcak suyu. Ondan sonra çıkıyorlar meydana. Efendi atın üstünde hepsini koşturuyor. Koşuyorlar, koşuyorlar, koşuyorlar. Tak yere düşüyorlar. Ve başlıyorlar istifra etmeye. Kusuyorlar, kusuyorlar. Bir bakıyorlar ki bütün kölelerden meyve parçacıkları çıkıyor. Lokmandansa sarı su çıkıyor. Su. Saf su. Kölelerden meyve parçaları, Lokman'dan saf su çıkıyor. Ne anladık? Hocam ben anladım. Nedir kardeşim? Hocam meyve yedikten sonra çay içmemek lazım. Bu hikayenin özeti bu. Kardeşim sakin ol. Sakin ol. Bu değil. Bu değil. Lokman gibi bir velinin aciz hikmeti bile çürüğü sağı ortaya çıkartıyor. Bütün sırları, bütün gizemleri, bütün yalanları, bütün sahtekarları ortaya çıkartıyor. Allah'ın hikmeti, Allah'ın ilmi mahşere gittiğimizde bütün pisliklerimizi ortaya çıkartacak. Bütün kötülüklerimizi, bütün günahlarımızı kocaman bir ekranda bütün milletin gözünün önüne dökecek.
Günahlarının insanların gözünün önüne dökülmesini ister misin? Mesela akşamleyin işinden evine geldin, bir baktın mahallenin tavanında kocaman bir ekran. Senin o gün içinde yapmış olduğun bütün günahlar ekrandan gösteriliyor. Kaç kere küfür etmişsin, kaç tane yabancı kıza bakmışsın, kaç tane arkadaşının hakkında gıybet yapmışsın. Hepsi o ekrandan gösteriliyor. İster misin böyle bir şey? Bir tane adam yüzüne bakmaz. Kimse sana selam vermez. İtibarın sıfır olur. Patronun duysa işten çıkartır. Kimse istemez bunu. Ahirette de günahların ortaya dökülmesini istiyorsan burada tövbe edeceksin kardeşim. Ve burada Allah'a yöneleceksin. Şükreden kullardan olacaksın. Allah'a yönelmediğin zaman, şükredenlerden olmadığın zaman asilerden yazılırsın. O günahlar birikir birikir dağ gibi olur. Temizletemezsin. Temizletmediğin zaman da ahirete gittiğinde hepsi aşikare gösterilir. Hepsi gösterilir. Bu geceler tövbe.